Güzel ses var.
İnce bellim demem, dudu dilim demem ah. Amanın ellerin ayrılığı da hani bugün aya dolanır. Şu benim ayrılıkta le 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 sene dolanır aman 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 aman. Aman ince bellim, sırma saçlım, ala gözlüm, beyaz tenlim, usul boylum, kulaç kollum geldi bugün ayrılığın zamanı. Ane zamanı.
Güzel söylüyor ya. Değil mi?
Allah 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 Allah.
Duydun mu aşağı mı? Adam flütü çıkardı.
Şükür olsun da yine Kadir Mevlam sana kıymamış, kıymamış. Aman yine valla seninle karışık olan da yine sana uymamış, uymamış. Ulan Cuma kardeş sen nerelerdesin, daha sesin Aşık Mehmet duymamış. Hoş geldin de bizim köye. Hoş geldin, hoş geldin oy oy oy.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk ama hoş bulduk.
Bravo.
Vallahi bravo.
Bravo.
Amanın gene felekin sillesi de gene bugün anedeydi gözüme. Ah. Uyan felekin sillesi de gene bugün değdi gözüme. Gecelerde valla muhtarım gene uyku girmez benim gözüme gözüme. Oy.
Of of.
Demedim mi sana soykanın kızı da gene gün gelir gelirsin benim sözüme sözüme. Ah gene geldi bugün ayrılık zamanı. Anne zamanı.
Ama yine ihtiyaçları da ben doldurdum kovaya, kovaya. Aman yoğurt mu çaldım da yine kardeş ben de mayaya mayaya. Of.
Abo, abo.
Allah izin ver de verirse de yine ben de gelirim Yeşilova'ya. Beraber söylerik de güzel kardeşim oy oy
Elinize sağlık.
Hani ne derim, ne derim, ben de başım alır gene bugün Keli köyüne giderim. Mehmet Emin'in yanına giderim, derdim dökerim, dökerim. Uy Mehmet Emin de gene benim sol yanım yaralı da gene senden nasihat dinlerim, nasihat alırım. Ay gene geldi de gene bugün koca çınarım. Çınarım, bebek çınarım. Bak.
Aşık Mehmet belki de yine öksüz kaldım buradan. Ama zalim felek de yine bizi koymasın aradan aradan. Ulan beni bu çektiklerimde yine dertli yaradan, yaradan, yaradan. Seni kimi kardeşlerin elinde değil miydi Cumamış? Yar, yar, yar.
Aman kara oğlan derler hani benim adıma, varamadım ben de bu yalancı dünyanın tadına, tadına, tadına. Ay kara oğlan derler de gene benim adıma, varamadım hani ben de bu yalancı dünyanın tadına, tadına. Valla gene gider, alır beni gider de gene Hatay'a doğru senin derdinden.
Ben söyleyeceğim de korkam ağlarsınız diye.
Senin.
Korkam ağlar.